Ankara'dan herkese iyi akşamlar. Bir etkinlik için başkentteyim. Bu akşam Hukukçu Fenerbahçeliler Derneği'nin güzel bir etkinliği var. Birçok gazeteciyle birlikte ben de bu akşam buradayım. Fakat yasa dışı bahis soruşturmasında o kadar önemli gelişmeler oldu ki video çekme gereği duydum. Çok merak ettiğinizi biliyorum. Bu kadar bilgi gelmişken de sizinle paylaşmak istedim. Öncelikle rica ediyorum, kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bugüne kadar destek veren herkese de tekrar teşekkür ediyorum. Lütfen yorum yapmayı, beğeni bırakmayı da unutmayın. Önce Savcı Akın Gürlek'in bugünkü açıklamalarını konuşalım. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı bugün gazetecilerin sorularını cevapladı. Yasa dışı bahis soruşturması ile ilgili olarak bilgiler de veren Gürlek çok önemli notalara dokundu. Hatta gözdağı verdi diyebiliriz. Savcı Gürlek Mayıs ayında başlattığı soruşturmayla ilgili şu bilgileri verdi. Antalya'da hakemlerin suç duyurusu üzerine başlayan dosya bize ulaştığında dosyaları birleştirdik ve soruşturmayı derinleştirdik dedi. TFF'nin yürüttüğü adli soruşturmadan farklı bir çalışma yaptıklarını özellikle vurguladı ki biliyorsunuz ben son birkaç haftadır yayınlarımda TFF'nin işlemlerinin ve tavrının savcılığı sanki rahatsız ettiğini hissediyorum demiştim. Bugünkü açıklamada bence bunu pekiştirdi. Çünkü Savcı Gürlek açıkça TFF soruşturmasından ceza alanlarla bizimkilerin aynı olması gerekmiyor ya da orada ceza almayanlar biz de almayacaklar diye bir durum yok. Biz bambaşka bir veri havuzundan yararlanıyoruz dedi. Savcılığın bilgi havuzunda CİMER'e gelen ihbarlar, şahsımıza gelen ihbarlar, spor yorumcularının verdiği bilgiler, tanık beyanları ve daha birçok raporun olduğunu söyledi savcılık ve çok daha geniş bir inceleme yaptıklarını özellikle hatırlattı. En önemli vurgulardan biri de en çok güvendiğimiz konulardan biri MASAK raporları dedi. Sonra işbirliği yaptıkları kurumları saydı. UEFA ve Interpol'le anlaşmalarımız var. Bu soruşturmada da birlikte hareket ediyoruz dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Gürcistan ve Karadağ'da yasa dışı bahis oynandığını tespit ettiklerini, bu kapsamda 8 kişinin tutuklandığını, önümüzdeki günlerde yeni gözaltıların da olabileceğini söyledi. Devam eden ligleri etkilemesini istemiyoruz. Fakat Türk futbolunun temizlenmesi konusunda kesinlikle kararlıyız. Bu işin sonu nereye giderse gitsin takipçisi olacağız. Önümüzdeki günlerde kulüp başkanlarını ve yöneticileri de bu dosya kapsamında görebilirsiniz dedi. Yasa dışı bahise kim karıştıysa üzerine gideceğiz. Interpol'le ve UEFA ile çalışıyoruz. Bu kurumların 130 ülkede 220'den fazla iştiraki olduğunu hatırlattı. Ve çok önemli bir bilgi verdi. Yurt dışında legal olan siteler ülkemizde legal değil ve biz bu sitelerden bilgi talep ettik dedi. Bence bu soruşturmanın seyrini tamamen değiştirecek bir detay. Savcı Gürlek şu anda 3 savcının sadece yasa dışı bahis ve şike dosyaları ile ilgilendiğini söyledi. Hatırlayacaksınız son yayında şöyle bir şey söylemiştim. Futbol uluslararası bir şey. Bu hakemler sadece bizim ligimizde düdük çalmıyorlar ya da bu futbolcular sadece burada futbol oynamıyorlar. O yüzden Bunun üzerini kapatmamız artık mümkün değil. Kaldı ki Akın Gürlek de Interpol ile ilgili bilgi verirken çok önemli bir şey söyledi. Bu bahislerin çoğu Karadağ, Kıbrıs ve Gürcistan'da oynanıyor dedi. Bu sitelerin IP adresleriyle ilgili onlardan bilgi talep ettik dedi. Legal siteler için de geçerli bu, illegal bahis siteleri için de geçerli. Ve Interpol bu bilgi karşılığında şöyle söylemiş. Sizde ne varsa bize verin, biz de ne varsa size verelim. Bu ne demek? Bu soruşturmanın bir benzeri uluslararası anlamda da başımıza iş açacak demek. Savcı Akın Gürlek 6200 futbolcunun isminin TFF tarafından bahis sitelerine gönderildiğini ve bunlarla ilgili veri talep edildiğini hatırlattı. Ama dedi ki bu bizi ilgilendirmez. Biz bambaşka bir derinlikte ilerliyoruz. Futbolcuların ailelerine ve yakın çevrelerine de bakıyoruz dedi. Savcı Akın Gürlek'in yanı sıra spordan sorumlu Başsavcı Vekili Osman Sağlam da gazetecilere bazı bilgiler verdi. Önümüzdeki günlerde tanınmış isimlerin de olabileceği bir operasyon bekleyin dedi. İngiltere, Almanya gibi ülkelerde legal olan siteler bizde legal değil. O şirketlerden bilgi talep ettik, gelmeye devam ediyor dedi. Başsavcı Vekili Osman Sağlam geçtiğimiz günlerde CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Kuzey Kıbrıs'ta bir kırmızı kart için 5,5 milyonluk bahis oynandı bilgisini değerlendirdiklerini ve bunu da soruşturma kapsamına aldıklarını söyledi. Evet, Akın Gürlek'in ve Osman Sağlam'ın bu açıklamalarını çok önemli buluyorum. Ve süreci doğru değerlendirdiğimi hissettiğim için de ayrıca mutlu oldum belirtmek istiyorum. Evet, şimdi gelelim benim özel bilgilerime. Antalya'da başlayan ve İstanbul'daki dosyayla birleştirilen bir hakem soruşturması var biliyorsunuz. Umarım Savcı Akın Gürlek'i kızdırmam. <laughs> Çünkü istediğim son şey bu olur gerçekten. Ama dosyada birçok avukat var biliyorsunuz ve ben de bir eski yargı muhabiri olarak çok sayıda avukatla da irtibat halindeyim. Dosyadan edindiğim bilgiler çok çarpıcı. Zaten bugün Başsavcı Vekili Osman Sağlam'ın da dediği gibi tanınmış isimler, önümüzdeki günlerde ünlü isimleri de görebilirsiniz demişti. Ben de biraz bunu zorladım. Kimler var diye. Soruşturma devam ettiği için ve istediğim son şey bu soruşturmaya zarar vermek olduğu için açık açık isim vermeden, kimseyi hedef göstermeden bazı bilgiler paylaşmak istiyorum şimdi sizinle. Ben bugün ilk kez bir alevli top kullandım sosyal medyada ki biz alevli toplardan bıkmış insanlarız biliyorsunuz. Geçmişte bizi üzmek için, korkutmak için çok kullanmışlardı çünkü. Fakat bu sefer gerçekten bir meteor yaklaşıyor Türk futboluna. Peki bu alevli top kimler için daha büyük bir tehdit? Dilerseniz biraz bunu özetleyeyim. Madde madde gidelim. 1. Hakemlerin klasman atlaması ve maçlara atanmaları için MHK'da lobi yapan spor yorumcuları. 2. Yurt dışında annesi ve eşi üzerinden yüklü miktarda yasa dışı bahis oynayan spor yorumcuları. 3. MHK'ya verdikleri destek için yurt dışında kendisine otopark tahsis edilen spor yorumcusu. 4. Hakemlerin odasına gece yarısı fuhuş için hayat kadını gönderenler ve hakem bunu bildirdiği halde soruşturma açmayıp örtbas edenler. 5. En önemlisi, talimatlara aykırı olduğu halde maçtan önce ve devre arasında hakemlere telefon açanlar. 6.
Milyonlarca liralık yasa dışı bahis oynayan VAR operatörleri. Görüyorsunuz, bunlar sadece başlangıç. Bir de işin İngiltere kısmı var. Şimdi sizinle bir başka özel haber paylaşacağım. 27 Ekim'de iki önemli olay oldu Türkiye'de. Birincisi, İngiltere Başbakanı Starmer Türkiye'yi ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la buluştu ve önemli bilgiler paylaştı muhakkak. Diplomatik bir ziyaretti ve aynı gün TFF Başkanı Hacı Osmanoğlu kameraların karşısına geçti ve 500'ü aşkın hakemi bahis oynadıkları için PFDK'ya sevk ettiklerini açıkladı. Bu iki olayın aynı gün yaşanması o günlerde kimseye ilginç gelmemişti. Ben not aldım. Bazı şeyler zamanla anlaşılır çünkü. Nedeni bugün bana ulaşan bilgilerle netleşmiş oldu. Biliyor musunuz bilmiyorum ama İngiltere'de büyük bir bahis soruşturması var. Entain adlı şirketin Türkiye'de rüşvet vererek bahis oynatması ve bununla ilgili verilen rekor cezaya ilişkin bir dava. Entain 2023'te Kraliyet Savcılığına 585 milyon sterlin ceza ödemeyi kabul etti bu suçlama nedeniyle. Bu da şunu gösteriyor ki cezası bu kadarsa Türkiye'den kaçırılan gelir kaç milyar sterlin? Devamını The Guardian'ın haberinden aktaracağım size. Türkiye'de spor, bahis ve şans oyunları oynatma tekelinin Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'na bağlı olmasına rağmen İngiliz şirketin herhangi bir yasal soruşturma ve denetime uğramadan yasa dışı çevrim içi faaliyetten devasa gelir sağlaması ve yurt dışına kaçırması açıklama bekleyen sorular arasında diyor The Guardian. Entain'in 11 eski yöneticisi bu davada sanık. 2011-2018 yılları arasındaki faaliyetler nedeniyle açıldı bu soruşturma. Suçlamalar neler? Rüşvet, dolandırıcılık, kamu gelirini dolandırma, vergi kaçırma ve adaleti saptırma. İngiltere Kraliyet Başsavcılığı'nın yaptığı açıklamaya göre şirketin eski CEO'su, eski başkanı, eski finans direktörü, eski hukuk direktörü ve şirkette çeşitli görevlerde bulunan 11 üst düzey yöneticinin yargılandığını açıklamıştı. The Guardian şirketin sahibi olan GVC Holding ile ilgili de şöyle bir bilgi veriyor. Dünyanın sayılı bahis şirketlerinden olan GVC Holding Londra borsasında işlem görüyor. Vergi cenneti olarak bilinen Man Adası'nın da içinde bulunduğu 18 farklı ülkede lisanslarla 28 binden fazla çalışanı olan dev bir bahis şirketi. Şimdi gelelim günün bombasına. Hazır mısınız? İşte İngiltere Başbakanı'nın Türkiye'ye geldiği gün TFF Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu kameraların karşısına sürükleyen olay bu. İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'e de Interpol'le ve UEFA ile çalışıyoruz dedirten de bu. Açıkçası beni şaşırtan bir detay anlatacağım size. Çünkü bu dosyada şu günlerde Türkiye'de rüşvet ve casusluk gibi suçlardan tutuklu olan çok ünlü bir avukatın adının geçtiğini öğrendim. Aynı dosyada bir büyük kulübümüzün isminin 160'ı aşkın kez geçtiğini öğrendim. Bu davanın detayları ortaya saçıldıkça Türkiye'deki yasa dışı bahis soruşturması daha da derinleşecek. Orası kesin. Açık ve net söylüyorum. Türk futbolunun temizlenmesini herkesten çok istiyor olabilirim. Çünkü son 15 yıl hayatımdan çok şey aldı götürdü. Dostlarımız, dikkatle izleyenler bunları biliyorlar. Türk futbolu temizlenecekse Önce Türk basını da temizlenecek, Türk sporcusu da temizlenecek. Burada Akın Gürlek'i ve ekibini, bu soruşturma için çalışan 3 savcıyı çok zor bir iş bekliyor. Çok acayip noktalara ulaşacak bu soruşturma belli ki. Ben futbolu gerçekten seven, hayatında bir kez tek bir maç için bile bahis oynamamış, gerçekten kulübünü seven, futbolu seven, mesleğini seven bir gazeteci olarak, iyi bir Fenerbahçeli olarak kendilerine bol şans diliyorum. Başarılı olmalarını, sonuna kadar gitmelerini gerçekten çok istiyorum. Umarım öyle de olur. Umudunuzun olmadığını ya da çok az olduğunu da biliyorum. Ama hep söylüyorum. Umut her zaman vardır. Hiçbir şey sonsuza kadar kalmaz. Gerçeklerin bir gün ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. Siz iyi bilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bilgiler geldikçe yeni yayınlarda karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.